Yıldızlar aslında ilk başta koca bir madde bulutudur. Bu görselde de gördüğünüz gibi bir diskin içerisinde bulunan gazlar ve tozların sıkışmasından kütle çekimi tarafından çökmesinden dolayı oluşur. Buradaki sıcaklıklar oldukça fazladır. Bunu zaten belirteceğiz. Şimdi bu bulut içerisinde hidrojen, helyum, ya bunu da şu şekilde aslında belirtelim yani. Hidrojen, ondan sonra helyum gibi oldukça evrende sık bulunan gazlardan meydana gelir bu disk. Ve aslında diğer bazı ağır metaller, e, diğer ağır elementler ile gaz ve tozlar bulunur. Yıldız oluşumu aslında dev bir moleküler bulutun kütle çekimsel çöküşüyle başlar. Buradaki yoğunluk o kadar fazladır ki aslında tabii bir yıldız için buradaki gazlar içeri doğru çöker. Ve bu tabii ki de yıldızın oluşacağı, daha önceki videolarda işlediğimiz yıldızın tayfsal tipini, Harvard sınıflandırmasına göre tipini de belirleyebilir. Ancak sizin anlayacağınız olay şu: eğer bir gazı oldukça sıkışık, aslında basınç altında yüksek sıcaklıklara maruz bırakırsanız ve yüksek sıcaklıkta bir gaz varsa buna plazma deniyor. Yani buradaki yıldız artık bir plazma oldu. Bunu da bu şekilde belirtebiliriz. Şimdi dev molekül bulutlarındaki kümeler genellikle ısınmış tozun ürünü olan yoğun kızılötesi radyasyondan kay-, aslında radyasyon kaynakları. Buradaki görselin de amacı aslında bu. Bizim gör-, gördüğümüz ışık değil de kızılötesi ışık yayıyorlar. Bulut çökerse toz ısınır çünkü toz merkeze doğru çökerken potansiyel enerji ısı olarak açığa çıkar. Yıldız oluşum teorisinin başında büyük, sıcak ve çökmekte olan bu, bu bulutlar geliyor. Biz yıldızların yaşam evrelerini işlerken ilk önce bu basamaktan başlayacağız. Daha fark ettiyseniz bu görselde olsa bile henüz yıldız oluşmadı. Onun oluşum evrelerinden ilki olan buradaki yıldızların gazsal oluşumundan bahsediyoruz. Yani doğumundan. Şimdi madem bu olaylar çöküyor, kümelerdeki çöküşü gerçekleştiren mekanizma ise benim bildiğim kadarıyla daha aşırı derecede tam olarak kesin bir şekilde anlaşılamaz. Ben elimdeki kaynaklar aracılığıyla bunu size belirtiyorum. Yani kitaplar aracılığıyla bunu belirtiyorum. Genellikle iki me- mekanizma öneriliyor. Bunlar teori. Birincisi aslında bu bulut başlangıçta çalkantılı, türbülans haldedir. Daha sonra kütle çekimi ve çarpışmalar kümelerin büyümesine neden olur. Yani birinci olarak kütle çekimi ve çarpışma diyebiliriz. Kütle çekimi ve çarpışma. İkinci olarak ise tabii bunun ne olduğunu daha sonraki videolarda anlatacağız. Bir süpernovadan gelen rüzgarlardaki rüzgarlar civardaki toz ve gazları süpürür. Böylece daha yoğun bölgeler oluştururlar. Bu çökmelerin büyük çoğunluğu kütle çekimi gerçek, kütle çekimi ile gerçekleşir. Yeni yıldız oluşumunun temelinde maddenin kütle çekimi ile birikmesi vardır. Tabii bunda da var ancak bunda süpernova yok. Bunda ek olarak bir artı buradaki birinci şey olarak süpernova diyelim.
Bunun ne olduğundan daha sonraki videolarda bahsedeceğiz. Ama aranızda bilenler de olabilir elbette. Şimdi aslında bunu bir görselleştirelim. Tipik olarak bir gaz molekülü çizmeye çalışayım. Ancak bu benim çizimim kadar iyidir. Yani çok fazla bir şey de beklemeyin benden. Bu bir gaz molekülü olsun. Yani bizim en fazla olan bir molekülümüz. Bunun içerisinde elbette bir miktar tanecik vardır. Yani bu taneciklerin hangi elementlerden geldiğini ben tam olarak bilmediğimi farz ederim. Yüzdelik oranları da bilmiyorum. Ancak içerisinde bol miktarda hidrojen ve helyum olacağını biliyoruz. Bu şekilde doldurmaya çalışalım. Gaz molekülümüz mantıken kütlenin en fazla yoğun olduğu noktaya çökecektir. Yani bu şu noktalardan bir tanesi olsun. Burası, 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 burası çöküş ve tekrar çöküş geliyor. Lakin bu gaz molekülünün elbette bir sıcaklığı vardır. Ve sıcaklık olunca gazlar genişler. Bu sebepten ötürü de aynı zamanda genişleyen bir gazdır. Ve dışa doğru olan vektörler de vardır. Aynı zamanda genişliyor. Yıldızlar aslında bu genişleme ile içe doğru ilerleyen kütle çekimin bir dengesidir aslında. Biz bu şekilde de belirtebiliriz. Tipik dev molekül bulutları ortalama olarak burada da bazen görüyorsunuz. Biraz siyah bir renk alayım. yüz ışık yılı civarındadır. Yani bu tabi elbette değişiyor. Ancak buradaki görsel bu mu bilmiyorum. Ancak elbette değişkendir. İlla bu kadar olmak zorunda değil. Çökerken dev bir molekül bulutu daha küçük parçalara ayrılır. Bu parçaların her birinden çöken gaz ısı olarak kütle çekim potansiyel enerjisini serbest bırakıyor. Sıcaklığı ve basıncı arttıkça var olan maddeler, mesela ön yıldızlar, o bunda olduğunu ne olduğunu sonraki videoda anlayacaksınız. Ön yıldız olarak bilinen çok hızlı dönen gaz yapıdaki bir küre şeklinde yoğunlaşıyor. Yani aslında bu fotoğraf bir ön yıldıza ait. Yani buradan tabii artık dönüm hangi noktaysa oldukça hızlı bir şekilde merkeze doğru dönecektir. Bunu da bu şekilde belirtelim. Şimdi büyük molekül bulutları bu yolla sayısız bulutça ayrılabilir ve bu süreç yıldız kümelerinin oluşumuna yol açıyor. Ön yıldız kütle çekimi, kütle çekimi ve basınç ile dengelenmeye çalışan yıldız adayıdır aslında. Bir kümenin çökmesi için yeterince büyük ve yoğun olması gerekir. Yani bunun için bizim aslında sabit bir kriterimiz olması lazım. Bu kritere de aslında bir şey deniyor ancak bunu biraz sonra açıklayacağım. Yani çöken bir parçacığın ortalama hızı kaçış hızından daha düşük olmak zorunda. Yani bunu da söyleyeyim. Parçacığın hızı küçüktür kaçış hızı. Bu şekilde belirtebiliriz. Çökme için aslında belli başlı koşullar gerektiğini biraz önce söylemiştim. Bu gerekli koşullar aslında Jeans koşulları olarak da bilinebilir. Yani burada şuraya yazalım. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim bu arada kriterleri.
Olarak bilinir. Eğer buluttaki madde miktarı yoğunluk ve yarıçap Jeans kütlesi, Jeans yoğunluğu ve Jeans yarıçapından daha düşük ise buluttaki madde çöküp yıldız oluşturamaz. Yani bir yıldızın kriteri minimum bu kriterlere uymak zorunda. Zaten bu minimum, yani Jeans kriterlerinin minimumuna zaten M tipi yıldızlar oluşuyor. Yani minimum bu kriterleri sağlayanlar, yani direkt Jeans kriterinden tamı tamına uyanlar M tipi yıldızlar sanırsam. Yanlış bilmiyorsam. Lakin bu tabi L ve T tiplerini dışarı bırakan bir söylemdi. Ancak L ve T tipleri de aslında bir nevi başarısız yıldızlardır. Yani gezegenleri varsa tabi veya etraflarını yeterince ısıtamazlar. Tabi bizim bildiğimiz yıldızlar. Neyse, kütle çekiminin etkisi altında kümelerin çökmesi yaklaşık olarak yüz bin yıl sürer. Şu şekilde belirtelim. yüz bin yıl sürer. Ancak yıldız sayımlarından biliyoruz ki yıldızların oluşması daha uzun sürmekte. Aksi halde daha fazla yıldız olmasını beklerdik. Bulutlu aslında bulutu yönlendiren galaktik manyetik alan çöküşü yavaşlatıyor. Elbette bu bir manyetik alan azımsanamayacak derecede ölçek, büyük. Tabi yıldızlar için. Bunu da belirtelim. Proton gibi yüklü parçacıkların manyetik alandaki, yani şu şekilde belirtelim, manyetik alan ile etkileşime girdiğinde yörüngede dönmeye başlıyor. Yani bizim buradaki biraz daha aşağı çekeyim. Protonlarımız elbette buradaki şeyde birbirleriyle etkileşimli olarak dönebilirler. Bu da gazlar içerisinde harekete sebep olur. Tabi atomik olarak. Proton gibi yüklü parçacıklar manyetik alan çizgilerini geçmekte zorlanıyor ve bu da dönmelerine dönmelerini sağlıyor. Alan çizgisi boyunca, yani şu şekilde belirtelim. Alan çizgisi boyunca buradaki dönme kolaylıkla geçilebilir. Ancak nötr parçacıkların, yani nötronlar gibi böyle bir problemi yok. Çünkü onlar nötr ve manyetik alandan pek fazla da burada etkilenmiyorlar. Ve alan çizgilerini geçip kümenin ortasında toplanabilirler. Birkaç milyon yıl sonra mesela merkez, yani aslında milyon yıl sonra merkezdeki nötr parçacıklardan kaynaklanan kütle çekim kuvveti manyetik alan zincirlerini zorlar ve kütle çekirdekli hızla birikir. Yani merkezde elbette oldukça büyük bir sıcak bir top olan yıldızı oluşturmak için bu manyetik alandan manyetik alanı yenmesi lazım aslında, galaktik manyetik alanı. Tabii kütle çekim açısından düşünmemiz lazım. Ve bu birkaç milyon yıl içerisinde oluyor biliyorsunuz ki. Bu noktadan gerçek bir yıldız oluşumuna kadar geçen, geçecek süre ise yine yüz bin yıldır. Ancak bu, bu sayılar aslında oldukça onun katları cinsinden ifade ediliyor ve bizim gözümüzde de şüphe bırakmıyor değil. İlla bu sayılara tam tamına uymak zorunda değiller. Yıldızın tayfsal tipine göre de değişir. Mesela O ve B tiplerinin daha fazla kütleye sahip olduğunu biliyoruz. Güneşten otuz kat, bazen de kırk kat büyüklüklere ulaşabiliyorlar. Hatta süper dev seviyesine geldiklerinde de yüz katına falan ulaşabiliyorlar. Ancak diyelim başlangıç için söylediğimizde elbette Güneş'in otuz kırk katı, yirmi beş katı büyüklükteki bir kütleden bahsediyorsak elbette gazın, yani buradaki diskin çok daha büyük olmasını beklememiz lazım. Ve bu da mantıken süreyi uzatabilir. Yani illa tamı tamına uymak zorunda değil. Düşük sınıflar için de geçerli bu arada. Güneş G tipi bir yıldız, K ve M tipleri yıldız için bu illa yüz bin yıl olmak zorunda değil. Ama genel ortalama bu şekildedir. Şimdi mesela bir ön yıldız hızla çökmekte olan dev bir moleküler bulutun yığınıdır. Ancak henüz gerçek anlamda bir yıldız oluşmuyor arkadaşlar. Ön yıldız aşaması kütle çekimin manyetik alanı aşmaya başlamasından yıldızın füzyon başladığı, yıldızın füzyonunun başladığı zamana kadarki aşamasıdır. Onu da bir önceki videoda belirtmiştik zaten. Yıldızın hidrojen füzyonu yaptığını ve sonra hidrojenin tükendiğinde helyuma ve sonra diğer elementlere geçtiğini biliyoruz. Arada da döteryum var. Neyse. Son zamanlarda gökbilimciler Hubble Uzay Teleskobu ile bu cisimlerin bazılarının doğrudan görüntülerini elde edebiliyorlar. Ancak yine de bir yıldızın ilk doğumu, gazların kütle çekimsel halde çökmesini tam olarak pek fazla inceleyememiş olabiliriz. Yine de incelediğimiz oldukça, e, incelediğimiz sayılar yine de göze değer. Pardon, pardon, sö- yanlış söyledim. İncelemeye değer. Ancak buradaki şeyler tabii ki de tam olarak doğrudan doğruya gözleyem-, gözlemleyemediğimiz için nasıl, ne, neyin nasıl olduğunu bilemiyoruz. Ancak belirtmem gereken bir durum daha var. Bu da Güneş sistemi ile alakalı. Güneş sistemi referans alındığında bizim yıldızımız merkezde bir sıcak top olduğunu düşünelim. Eğer bir yıldız oluşursa, tıpkı diyelim ki G tipi bir yıldız gibi, buradaki gazlar içeri çöktüğünde yıldızın sıcaklığından ötürü diğer gazlar dışarı, yani buradaki diskin tam olarak dışına doğru hareket etmeye başlarlar. Çünkü bir gezegenin oluşabilmesi için o gazların soğuk olabilmesi ve kütle çekimsel olarak düşebilmesi lazım. Birbirlerinin içerisine düşmesi lazım. Bunun asıl sebebi gazın sıcak olduğunda genleşmesi. Burada da belirttiğimiz gibi. Bu sebepten ötürü içeride daha az gaz ve toz bulunur. Ve bu da kayalık gezegenleri, karasal gezegenleri oluşturur. Bu şekilde yazalım. Gezegenleri oluşturur. Her yıldız sistemi bizim gibi bir karasal sonra da gaz, e, gaz devlerine ve buz devlerine sahip olacak diye bir şey yok. Ancak biz şimdilik kendi yıldızımızı düşünelim. Sonra dışarıda kalanlar da gaz devlerine, gaz ve buz devlerini oluştururlar. Bu arada gaz devlerinden kastım Jüpiter ile Satürn, buz devleri de Uranüs ve Neptün. Ancak buz devleri dediğim gaz devlerinden ayrı bir şey değil aslında. Yine onlar da gazlardan oluşuyor ancak daha küçükler ve daha soğuklar. Hatta oldukça soğuklar.
Bizim yıldız sistemimiz ilk önce karasal, sonra gaz ve buz devleri olarak ayrılmış durumda. Arada da as, e, kuşak var. Neyse. Bunları çok geç, e, yüzeysel olarak geçiyorum. Ancak bazı yıldız sistemleri karasal gezegenleri direktman oluşturuyor. Ancak gaz ve buz devlerini oluşturmuyor. Yani bazı yıldız sistemlerinde gaz gezegenler yok. Bazı yıldız sistemlerinde de karasal gezegenler yok. Ve gaz ve buz devleri dışarıda oluştuktan sonra karasal gezegenler olmadığı için içeri doğru çöküyorlar. Yani bunların şu şekilde düşünebilirsiniz. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'ın yok olduğunu, içeriye Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'ün oluştuğunu, düştüğünü düşünün. Yani Merkür yerine Jüpiter'i, Venüs yerine Satürn'ü, Dünya yerine Uranüs'ü ve Mars yerine de Neptün'ün düştüğünü, Neptün olduğunu düşünün. Bazı yıldız sistemleri de böyle. Genel olarak benim belirttiğim şekilde olabiliyor. Bizim yıldız sistemimizde durum bu şekilde. İçeride karasal gezegenler oluşuyor sıcaklıktan ötürü, dışarıda da gaz ve buz devleri oluşuyor. Evet, bu videoda yıldızların doğumunun ilk aşamasından bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.